Kıymetli dostlar merhaba. Bu kez yeni bir konuyla sizinleyim yol sohbetinde. Çocukluğuma ait bir hususu hatırlattı az önce geçerken yolda gördüğüm bir durum. Bu yolu her gün hemen hemen kullanıyorum ve biz gidişteysek geliş yönünü göremiyorduk. Niye? Çünkü bitkiler vardı, her taraf kapalıydı. Onlar budanmış, temizlenmiş, görüş toparlanmış. Düşünsenize bir virajda bile öbür tarafın özellikle ters virajlarda görünmesine engel olan türden de onlar, ama sadece o değil, diğer tarafı görmemize de engeldi. Az önce geçerken dedim ki harika, bak karşı tarafı görebiliyoruz net bir şekilde. Ne var ne yok orada fark edebiliyoruz. Bu müthiş bir güzellik. İşte ustamla aramızdaki sohbet de bu konuyla ilgiliydi. Diyordu ki eğer ağaçlar veya başka bir engel, bariyer senin onların ötesindekini görmene engel oluyorsa, diğer tarafa geçme şansın olmadığı sürece diğer tarafı görenlerden duyacaksın ve onlardan duydukların kendi algılarının ürünü olacak. Sen kendin onu deneyimlemediğin sürece de oraya ait hiçbir fikir gerçeği yansıtmayabilir. Evet, bu çok güzeldi. Daha sonrasında tabii bu kadim dönemlere ait birkaç örneği vermişti. Modern dünyada da ne oldu? Bu hem psikolojide hem felsefede bir anlam kazandı. Dediler ki işte cam. Camın senin temizse ötede ne var, arkasında ne var görürsün. Camın kirliyse, buğuluysa bulanık görürsün. Camın arkasındakilerin bulanıklığı ya da kiri pası değildir bu. Bu seninle onlar arasındaki bariyer görevi yapan camın temizliğindedir yani. Bu çok önemli. Hani hep hatırlarsınız. Aynı zamanda biz bunu gözlükte de ifade ederiz ki insan tanıma yöntemlerinde gözlük takmak da bunun gibidir. Özellikle böyle güneş gözlükleri. Tabii kendimi de ele vermiş oluyorum ama Antalya'da yaşadığım için <laughs> böyle bir mecburiyetimiz de var. Kişi özellikle güneş olmadığı zaman da gözlük kalın camlı ve renkli gözlükler kullanıyorsa, güneş gözlüğü de olabilir, bazen numaralı da olabilir. Kendisiyle dış dünya arasına ona huzur ve rahatlık veren bir bent kurar ve bu onda rahatlama ve huzur sebebidir. Birazcık korunma ihtiyacını işaret eder. İşte bu da vardır evet, ama gözlükte de gözlüğünüzün camı kirli ise onu çıkarırsınız, bir temizlersiniz ve bakın gittikçe yaklaştı. Ağaçlar olsun, başka bentler, şu apartmanlar, oradan biraz yakına geldik camlar, oradan da daha yaklaştık kendimize, gözlüğümüz. Oradan daha yakına gelirsek gördüğümüz her hususla ilgili kişi, olay ya da nesne ile ilgili bizim ön değerlendirmelerimiz, bizim zihin haritamızı, algı haritamızı etkileyen ön değerlendirmelerimiz etki edecek ve ne gördüğümüzü onlar belirleyecek çoğu zaman. İşte o kadar önemliydi ki bugün aradaki o ağaçlar, engeller kalkınca öbür tarafı görebilmenin huzurunu yaşadım. Bizim de Gözlüğü de geçtik, gözü de geçtik, beyne gideceğiz. Yani gözü de geçtik. Bakın iyice ilerliyoruz geriye, öze doğru. Orada ne var? Algı haritaları, zihin haritaları var. Hayatla ilgili tanımlamalarımız var. Bunların yargı oluşturduğunu biliyoruz. Ön yargı, arka yargı, yan yargı fark etmez. Aslında yargı var. Bu anlamda baktığımız zaman biz önümüzdeki engelleri kaldırmadan her ne ya da kimle ilgili fikir üretirsek üretelim, o engellerden yansımadır. Sokrates'in dediği gibi her ne görürseniz bu dünyada hakikat aleminden en az 3 kez uzaklaşmış bir şekildir ve hakikati temsil ettiğini sanırsınız ama etmez. Buna tüm gönlümle katılıyorum. Evet, bugünkü aslında aklıma gelen husus da buydu. Hem zihniniz, hem gözünüz, hem araya dahil olan gözlük veya cam, hangisi ise sorumluluk. Onu temizlemek bizim işimiz. İşte o noktada o sorumluluk dediğimiz unsurların arkasındaki karar mekanizması gerçek sorumluluk. Yani biz bir nesneyi, bir canlıyı, bir varlığı, bir boyutu göremiyoruz diye onlar orada yok demek büyük bir cehalet, büyük bir korkudur. Güvenli alan oluşturma gayretidir. Evet, bizim dışımızda da farklı titreşim alanları var. Gören bayağı da görüyor. O yüzden bırakın öte dünyaları ve boyutları, mevcut anınızda gördüklerinizin berrak olabilmesi için algınızdan gözünüze, göz sağlığınıza, gözünüzden taktığınız gözlüğe, gözlük takıldığı zaman bazen bir takım yargılar da o anlama geliyor. Ve ondan da ileri gittiğimizde neyin arkasına saklanıp neyin arkasından dünyayı görüyorsak onların temizliğine kadar hepsinin sorumluluğu bizde efendim. Bu sorumluluğu alabilecekseniz buyurun, yaşamda size güzellikler sunsun. Ha, alamayacaksanız arkada bir yerlerde kısılarak, küçülerek izleyin ve izlediğinizde gördüğünüz her şeyin gerçek olduğu yanılsamasıyla yaşayın durun efendim. Seçim sizin, tercih sizin, sevgiyle kalın.